Merhaba arkadaşlar. Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Rabbim her şeyi kalbinize göre versin. Ben de çok iyiyim. Tekrardan hepinizin Ramazan ayı mübarek olsun. Allah'ım tüm dualarınızı kabul etsin. Arkadaşlar hatırlatmak amacıyla Instagram hesabım hcr06. Artık iftardan sonra bakıyorum fallara. Oradan iletişime geçip randevu alabilirsiniz. Bana destek olmak adına YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar olmuş olacaksınız. Son olarak sizin güzel yorumlarınız, eleştirileriniz, beğenileriniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bugün de sizler için kahvemi içtim. Sizler adına niyetlendim. Sizler de güzel niyetlerinizde bulunun. Bakalım bugün fincanımız bizim için neler söyleyecek. İlk önce fincanımızın dışına bakıyoruz. Fincanımızın dışında hanemizden olmayan, kan bağımız olmayan iki insanın tartışması var. Ve bu sizi de etkileyecek. Çünkü insanlara kalben bağlısınız. Onları seviyorsunuz ve onların arasında kalmaktan korkuyorsunuz. Hatta birine çok fazla kırılmışsınız ama bunu bir türlü belli edememişsiniz. Gerçi o da bunun farkında değil. Bununla birlikte yollarımızı kapatmışız. Neden kapatmışız? Bu aralar yani istesek de gidemeyeceğiz ama merak etme. Yavaş yavaş hepsi tek tek açılacak bu yolların. Senin bir tane yola gitmeni isteyen bir erkek görüyorum. Dikilmiş, öylece bekliyor. Belki kavuşmak için, belki gerçekten senin iyi olman için istiyor. Bununla birlikte sıkıntılarını artık insanlara anlatmak yerine kendi kendine konuşuyorsun. En azından bir dost bul, bir günlük bul, bir şey bul, yaz. Yazmazsan ya da birilerine bunu anlatmazsan, yani tüm objektif olup her şeyini söylemene gerek yok. En azından bir şeyleri söyle ki ileride sana dert olmasın, ileride seni üzüp kırıp incitmesin. Evet, bununla birlikte kendi ideallerim var. Zirve görüyorum. İdeallerim var. Bunları hayata geçirmek için yani çok fazla çaba, çaba sarf etmişsin. Düşünüyorsun, neler yapabilirim diyorsun. Bunun düşüncesi bile seni mutlu ediyor. Birilerinin buna engel olmasını istemiyorsun. İyi ya da kötü sana yaptığı eleştiriler, burunlarını sokması hiç hoşuna gitmiyor. Bunu dile de getirmişsin de anlayan nerede? Fincanımızın içine geçelim. İki tane sıkıntımız var. İki sıkıntımızı Biraz zorluyorum. Hadi bakalım. <laughs> 3-4 aşamada atacağız. Yalnız ne olursa olsun farkında olmamız gerekiyor. Hayatta iyi ya da kötü şeyler yaşasak da bunun acısı bizimle beraber kalacak. Hani geçmesini isteriz tabii ki. Hemen geçip gitsin. Lakin hani çamur at izi kalsın derler ya. Ne olursa olsun o sende bir iz bırakıyor. Bu aralar herkesin önem verip değerli gördüğü şeyler sana anlamsız gelmeye başlamış. Benim sana nacizane tavrım, ne yapacağız? Saygı duyacağız. Yapacak hiçbir şey yok yani. Çevrende bazı kişiler var. Onları yargılamak, sorgulamak işini birazcık kenara bırakman lazım. Senin için daha iyi olur. <clears throat> Karşılıklı bir kişiyle konuşuyorsun. Bir kadın bu konuşman. Senden biraz uzun, çok uzun değil, senden biraz uzun, güzel giyinimli. Lakin aklında bir sürü düşünce var. Seni düşünceleriyle etkileyecek. Dikkat et. Bak, seni etkilemesi bir yana, seni koruyor gibi davranıp sana kötülük de yapabilir. Bunun da farkında ol. Sen çok fazla iyimser olduğun için bazı konuları göremiyorsun. İlla birinin sana söylemesi lazım. Bu aralar kendini salmışsın. Evet, olabilir. Gayet normal. Kendini düzeltmen gerekiyor. En azından birazcık kendine değer vermen gerekiyor. Bunun da farkındasın. Bu da senin elinde. Kimsenin seni anlamasını beklemiyorsun. Kendini yorduğunla kalmışsın. Sürekli zamanında yaptığın hatalar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu hatalar da iyilik, güzellikler de hepsi senin. Bunu unutma. Bu aralar ikili ilişkilerde çok enerjik olacağın bir döneme gireceksin. Bu dönem gerçekten seni çok mutlu edecek. Planını yaptığın bazı konular var. Bunlar biraz gecikebilir. Bu nedenle önlemini almalısın. Yani gecikmemesi için elinden geleni yapmalısın. Ki yolların dediğim gibi ilk başta da tek tek açılıyor. O yollara da gideceksin. Görünmeyen bir olay yaşayabilirsin. Aniden görünmez kaza derler ya, görünmez bir iş olabilir. Kötü değil ama buna dikkat etmen lazım. Bu aralar çok fazla baş ağrım var. Bu baş ağrılarının sebebi 1. Migren. 2. Çok fazla agresif olup sıkıntı, stresten kaynaklı. Güzel bir haberim var ama bu habere bir türlü sevinemeyeceksin. Yani gelse bir dert, gelmese bir dert. Karşısında duruyorsun bu haberin, elini de uzatmışsın. Lakin tamam mı? Seni mutlu etmemesinin nedeni bir kişiyle konuşmak zorunda kalacaksın. Ve hani bununla konuşurken diyaloğa geçmek zorunda olduğun için kızacaksın. Çünkü konunun muhatabı sen değilsin. Biraz arada kalıyorsun. İkili konuşmalarım var sürekli insanlar arasında.
Bununla birlikte kalbinde birisi var. Seni kırmış, üzmüş ama olumlu gelişmeler söz konusu. Hiç merak etme. Karşılıklı konuşup geleceğe yönelik kararlar alacaksın. İkili konuşmalardan birisi o. Karşı tarafın sıkıntısı çok büyük. Sana bir türlü anlatamıyor, belli etmek de istemiyor bazı şeyleri. Yarım kalan ne varsa tamamlamak için karşılıklı bir çaba olacak. Merak etme. Karşıdaki insan sıkıntısını atacak, sana yönelecek. Çevrenden bu konu için olumsuz eleştiriler alacaksın. Buna hazır ol ve aldırma. Kendi bildiğini yap. Sonuçta her koyun kendi bacağından asılır. Bunun farkındasın. Bir ara kabuğuna çekilmişsin ya da ilerleyen zamanlarda çekilebilirsin. Oturup düşüneceksin. Ay ay, salak insan ya da salağa yatan insanlara tahammülün yok. O yüzden çevrende kendini bilen, aklını kullanabilen insanları seviyorsun. Biriyle bir tartışmaya girebilirsin, aniden sinirlenebilirsin. Dikkat et, bir kargaşa görüyorum. Sinirlendiğinde saman alevi gibisin ama bu aralar asabi davranıp kırıcı olabilirsin. Dikkat et. Birilerinin kalbini kırma. Çünkü sen vicdan azabını biraz fazla çekiyorsun. Birine kış desen 3 gün dert ediniyorsun kendine. Bununla birlikte işin yoksa iş alanında iş bulabilirsin. Çünkü yaptığın bir başarı var, bir yükselme var. Lakin çekilmiyorsun. Ya benim nerem ne alaka, ben kimseye hiçbir şey yapmıyorum diyeceksin. Şöyle söyleyeyim sana, hiç kimseye iyi ya da kötü hiçbir şey yapmana gerek yok. İnsanoğlunun kanında var. Bir şekilde karşıdakini hazmedemiyor. Çok hırslısın, mücadele etmekten asla vazgeçmiyorsun. Evet, bu senin için çok güzel. Planlarında duraksama olsa da ertelemeye yer yok sende. Bugün yapamadıysan yarın yapacaksın. İnadını güzel yerde kullanıyorsun. Bu arada bazı şeylere alışmaktan nefret ediyorsun. Zor alışıp kolay kolay bırakamıyorsun. Bununla birlikte bir tane arkadaşın olabilir, tanıdığın olabilir, karşılıklı konuştuğun birisi var. Samimisin biraz. Bu arkadaşlığı gözden geçirebilirsin. Sadece sana nacizane fikrimi söylüyorum. Sana zarar veren bir ilişki, dostluk, her neyse bırak gitsin. Bıraktığında pişman olmayacaksın. Tabağının tam ortasında artık göz patlamış çıkmış. Bu ne demek? O kadar çok nazarın var ki artık nazarları taşıyamıyorsun. Büyü mü yoksa farklı bir şey mi, göz mü, nazar mı? Bunları seçemiyorsun bir türlü. Üstünde senin nazar var. Bu nazar bir kadın tarafından sana değdirilmiş. Seni överek, severek değdirmiş ama aslında içinde bir kötülük var. Sana imrenirken seni yanlışlıkla mı artık bilerek mi tam bilemeyeceğim kıskanmış. Kıskandığı için de Bu çok fazla nazar oluşturmuş sende. Her şeyini herkese anlatma. Haneni herkese açma. Hanenin özelini herkese söyleme. Bir miktar para var. Bu senin elinde bir para. İsminin içinde E harfi olan birisi senden para isteyebilir. Sana kalmış. Verirsen uzun bir süre geri <laughs> alamazsın. Bunun için uyarayım seni. Ona göre ver. Güvenmiyorsan hiçbir diyaloğa girme. 3 sayısı görüyorum. 3 hafta içerisinde olabilir. 3 gün çok kısa bir vade. Bunun için bir şey diyemem. Bir seyahate çıkabilirsin aniden. İş olabilir, bir şey yapmak için olabilir. İstemesen de o seyahate çıkacaksın. Bununla birlikte tabağımıza geçelim bakalım. Sıkıntılarımızı bir kenara, evet, çok güzel bir şekilde atalım. <laughs> O kadar zorluyorum. <laughs> Attık attık, hepsini attık. Evet. Peş peşe ayrı ayrı sanki olmayacak gibi gözüken dileklerimiz var. Ama merak etme, 3 tane dileğimiz var. Üçü de farklı olaylar için dilenmiş. Ama merak etme, hepsi de olacak. Küçük küçük gibi gözüküyor. Ben 3 dileği de hemen göstereyim. 1, 2, 3. <laughs> Çok güzel bir şekilde oluyor. Geleceğe adım atmaktan korkuyorsun. Atım var, muradım var. Muradın üstündesin, atının üstündesin. Birisi senin bu olayı gerçekleştirmeni istemiyor. Hanen destek verecek. Evet, hanende kargaşa olacak. Zaten hanede şu var. Bir şeyi çözerken birbirinize bağırıp birbirinize kırmayınca çözüm yolu bulamıyormuş gibi hissediyorsunuz. Ama işte yapacak bir şey yok. Artık alışkanlık mı dersin, yapı mı dersin, o sana kalmış. Ve bununla birlikte senin deven ayağa kalkmış gidiyor. Kısmetin, önün açık. Maddi olarak da genişleyeceğin, rahatlayacağın bir döneme gireceksin. Bazı şeyleri akışına bırakman lazım. Akışına bıraktığında rayına oturacak. Karşılıklı alışveriş yaptığın, konuştuğun bir diyalog var. Hane hareketlenecek. Ya sen evleneceksin ya bir düzen kuracaksın. Haneden ayrılıyorsun. Senin kaplumbağan ayrı bir yöne gidiyor. Gitmeni istemeyen birisi var ama yapacak bir şey yok. Kalbini ferah tut. Güzel şeyler olacak. Bir toplantı olabilir, bir eğlence olabilir, bir nişan, söz, artık ne dersen bir kalabalık var ve eğleniyorsun çok da. Bununla birlikte son olarak evet, kaplumbağa dediğim gibi hareket ediyor. Eşyanda yüklenmişsin. Nereye gidiyorsan güle güle git, yolun açık olsun, kaderin bahtın. Kahve falım bu kadar. Hemen kenara alıyorum. Kartlarımı da çat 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 topluyorum. Hemen sizin için çektiğim kartlarımı koyuyorum. Onları da hemen yorumluyorum. Şöyle net gözüksün. Evet, yorumlamaya başlayalım.
Mutlulukla gelen bir zafer var. Hayatta girişimci olduğun bir dönem seni bekliyor. İçe kapanıp üzüldüğün dönem bitiyor. Biraz önce de dediğim gibi yarım kalanlar tamamlanıyor. Bir kutlama var, nişan ya da düğün burada. Duygusal bir ilişki evlilik ile taçlanacak. Eğlenip emeklerinin karşılığını aldığın bir dönem olacak. İş alanında ilerleme ile gelen başarı var. Hiç merak etme. İstediğin şeyler için çok çaba sarf etmişsin. Sadece sana bağlı değil, karşılıklı olacak şeyler. Biraz önce dedim, becerikli bir insansın. Yapacağın işlerde bunu ortaya koyacaksın. İmkansız denilen bir şeyi yaşayacaksın. Engelleri birer birer aşacaksın. Korkuların olsa da vazgeçme. Sonuçlar her zaman olumlu olmasa da denemeye devam et. Kibirli insanlardan bir an önce uzaklaş. Çünkü kibirin ne yapabileceğini kimse kestiremez. Son kartım, tüm dileklerin sana bağlı diyor bu kart. İkili ilişkilerde esnek olmak seni mutluluğa ve başarıya götürür. Bazı şeyleri görmezden gel. Risk almak istersen iyi düşünmen lazım. Her şeyi planlaman lazım. Bir dostunu ziyaret edebilirsin. Yeni iş veya projelere girmede birazcık zorlanıp kendini geri, geri çekebilirsin. Ama hayatına tabii ki olumlu şekilde devam edeceksin. Şans seninle olacak. Evet arkadaşlar, bugünlük falan bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Küçük bir hatırlatma. Bana Instagram hesabım HCLR06'dan ulaşabilirsiniz. İftardan sonra için randevu alabilirsiniz. Destek olmak adına YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki bildirimlerden haberdar olacaksınız. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Fala inanma, Hacer'e inan der. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.